Merhaba arkadaşlar. Bugün Artcam'de rölyef oluşturma komutlarına giriş yapacağız. Programı açıyorum öncelikle. Daha sonra masa üstüne kaydettiğim bir resim var. Onu sürükleyerek Artcam'in içerisine bırakıyorum. Açılan sayfada tamam diyerek geçiyorum. Burada iki boyutlu görünüme geçiyorum. Şu bölümden resmin görünürlüğünü biraz soldurabiliyoruz şu şekilde. Şimdi Artcam'de genelde rölyef oluşturma komutları şu bölümde toplanmış. Burada birkaç farklı komut var. Bugün buradaki Shape Editor şekil düzenleyiciye değinmek istiyorum. Bunu yapmadan önce şu çiçeğin vektörlerini oluşturalım. Çizim yaparak bunları oluşturmaya çalışalım. Öncelikle elips komutunu alarak şu papatyanın yaprağını oluşturmaya çalışalım. Şu şekilde oluşturdum. Tamam diyorum. Kapatıyorum. Daha sonra buradaki şu seçeneği kullanarak buradaki yine şekil üzerinde oynamalar yapıyorum. Şuradaki şeyi kullanarak şöyle buradaki şekle uydurmaya çalışıyorum. Yani yaklaşık olarak tabi birebir olması şart değil. Şu anda biz deneme amacıyla çizim yapıyoruz. Şöyle bu şekilde oluşturduk. Tamam diyorum buradan. Şu ortadaki bölüme de bir tane daire oluşturalım. Bu elipsle daire aynı komut içerisinde. Buraya gelip farenin sağ tuşuna tıklayarak daireyi seçiyorum. Şuradan merkezini seçerek bir tane daire oluşturdum. Şimdi bunu merkez etrafında döndürerek çoğaltalım. Şuradaki çoğaltma komutunu kullanarak buradaki block and rotate copy, rotate copy seçiyorum.
Döndürme merkezi olarak Select'e tıkladım. Şu dairenin merkezini seçmek istiyorum. Geldim. Şu ortaya gelince imlecin şekli değişti. Şu şekilde aldı. Bu da tam ortayı yakaladığımı gösteriyor. Burayı tıkladığım zaman seçmiş oluyorum. Buradaki, evet, çoğaltmak istediğim nesne hangisi? Bunu seçiyorum tabi. Şunu seçtim. Kaç adet çoğaltmak istiyorsak buraya yazıyoruz. Daha sonra apply diyerek bunu uyguluyoruz. Şimdi buradaki şeyi yapalım. Ya bu şekilde olması yeterli. Yapraklarını da çizelim. Bunun için line komutunu da kullanabiliriz. Evet, buradan line'ı seçtim. Buradaki seçeneği, üstteki seçeneği seçersek çizdiğimiz çizgiler böyle biraz daha yumuşak şekilli çizgiler haline alıyor. Buradaki, evet, şöyle şuraya geldim. Bunu şöyle çevresinden gidelim. Eğer köşeli çizgiler olmasını istiyorsak da burada çizimi bitirip daha sonra devam edebiliriz. Space tuşuna basıyorum klavyeden. Çizgiye ara verdi ama şu an yine çizgi komutundan devam ediyorum. Tekrar tıkladığım zaman yine çizgi komutu devam ediyor. Şuraya geldim, tekrar space'e bastım. Evet. Buradan devam edelim. Şöyle. Şu köşeler, buradaki bölümün tam keskin olmasını istiyorsak yine tekrar space'e basarak buradaki keskinliği sağlayabiliriz. Evet, devam ediyoruz. Şöyle dar bölgelerde biraz daha fareyle tıklayarak dönüşleri biraz daha dar alabiliyoruz. Şöyle gelelim. Tekrar şöyle buradan devam edelim. Bu arada Shift ve farenin orta tuşuna basarak pan işlemi, yani ekranın üzerinde kaydırma işlemi yapabiliyoruz. <clears throat> Şuraya basarak çizimi bitirdim. Evet, bu şekilde yaptık.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bu çizgileri kabartma yapmak istiyorsak bunların birleşik olması lazım. Şu an bunlar farklı vektörler halinde. Bunları tıkladığım zaman şu anda mesela başlangıcı burası, bitişi burası. Bunları birleştirmemiz gerekiyor. Seçtim. Şöyle fareyle seçtim. Pencere içerisine alarak seçtim bunları. Daha sonra klavyeden J tuşuna basabilirsiniz veya farenin sağ tuşuna tıklayarak buradan Join Vectors with Coincident Nodes. Ben İngilizce versiyonu kullandığım için size Türkçe versiyonu da farklı olabilir. Şimdi mevcuttaki vektör sayısı 3. Birleştirmeden sonra oluşacak vektör sayısı 1. Join'e tıkladım. Evet. Şu altı seçmemişiz. Tekrar onu da seçelim. J'ye basıyorum. Yine aynı şekilde komutum açılıyor. Bu şekilde vektörlerimizi oluşturduk. Şeyi kapatalım. Buraya basarak resmi gizleyebilirim. 3 boyutlu görünümümüze geçelim. 3 boyutlu görünüme. Buradan resmimizi gizleyelim. Evet. Şimdi buradaki şekil düzenleyici nasıl çalışıyor ona bakalım. Evet. Şimdi örneğin bir tane yaprak üzerinde bunu göstermeye çalışalım. Şekil düzenleyici tıkladım. Burada 3 tane seçenek açılıyor. Birincisi plane. Yani bu seçili olarak geliyor ilk etapta. Burada square ve round şeklinde iki farklı seçenek de var. Plane'den başlayalım. Burada start height'e bir değer verirsek, örneğin 5 verirsek, bunun bakın belli bir yükseklikte bize bir kabartma verdi şu anda. Çok net görünmüyor olabilir ama eğer şu şeyi gizlersek, vektörleri gizlersek bunun 5 milim şeklinde düz bir şekilde yükseldiğini görebiliyoruz. Buradan vektörleri gizleyip açabiliyoruz. Round seçeneğine bakalım. Yine şeyi kapatayım. Bu start height 0 olarak değiştirdim. Round'da kapalı vektörleri dairesel bir şekilde, yani yuvarlak şekilde yükseltmeye yarıyor. Square ise köşeli şekiller, yani daha doğrusu üst tarafı sivri şekilde biçimlendiriyor. İsterseniz bunu örneğin bir dikdörtgen veya bir daire üzerinde de deneyelim. Şimdi tekrar görünümü aktifleştirdim. Şöyle bir kare çizeyim. Dikdörtgen veya çizdim. Bir tane daire çizeyim.
Evet, şimdi bu her ikisini seçerek şekil düzenleyiciden mesela round seçeneğini seçtim. Bu şekilde yükseltme yapıyor. Square seçeneği ise evet, dairede bu şekilde etkisi var. Köşeli şekillerde de piramit şekilde kabartma yapıyor. Plane zaten bütün şeylerde aynı. Buna verdiğiniz yükseklik kadar zeminden yükselti veriyor. Evet, devam edelim. <clears throat> Şimdi bunları silelim. Tekrar şekil editörüne geçelim. Burada birkaç farklı seçenek de var. Yine tabii onları da görelim. Vektörü gizleyelim. Buradan mesela verdiğiniz değer oranında içe doğru da yapabilirsiniz. Yani tam tersi olarak içe doğru da değer verebilirsiniz. Yani çukur oluşturabilirsiniz içe doğru veya yukarıya doğru bu şekilde. Başlangıç için bir değer belirledikten sonra başlangıçta işte 10 milim düz gitsin. Sonrasında kabartma versin gibi bir seçenek yapabilirsiniz. Buradaki start height o anlama geliyor. Başlangıç yüksekliği. Burada kullanabileceğimiz, ben şu limit to height seçeneği var. Bunu kullanabilirsiniz belki. Başlangıç noktasını 0 veriyorum. Limit to height'ten sonra bu height şeyi açılıyor. Yükseklik seçeneği açılıyor. Normalde şuraya tıkladığı zaman bu şu an değiştirilemiyor. Bu seçeneği seçtiğimizde bu açılıyor. Mesela buna 5 dediğimiz zaman diğerinden farklı olarak bakın üst taraf yani yüksekliği 5 milim ayarladı. Sonrasını kesti. Yani üst tarafta düz bir görüntü oluşturdu. 8 yapsak örneğin biraz daha 8 milime kadar bu yuvarlama işlemi devam ediyor. Sonrasında yukarı geri kalan bölümü düzleştiriyor. Yani bu da kullanılan, yani çok kullanılan bir seçenek bu şekilde. Buradan da açısını değiştirebiliyoruz. Şu açıyı şöyle arttırıp azaltabiliyoruz. Evet. O zaman bir şeye geçelim. Şuna. 3 boyutlu seçenekteyiz. Vektörleri açtık. Şimdi bunları seçelim hepsini. Ortadakini de seçimden çıkaralım. Shift'e bastım. Fareyle tıkladım. Şekil düzenleyiciye giriyorum.
Vektörleri gizledim. Mesela plane olarak plane seçili halde olsaydı eğer işte direkt düz bir kabartma şekilde elde edebiliyoruz. Round seçtiğimizde tabii şu no limit ilk etapta seçili hale gelecektir. Bu şekilde belli bir açıda da yine yükseltme yapabiliyoruz. Şu başlangıç yüksekliğini 0 olarak alalım. Bu şekilde. <clears throat> Bu şekilde. Ben şunu yapmak istiyorum. Limit to height diyeceğim. Açıyı 90'a doğru çekeceğim. Yüksekliğini de 5 veya 8, 10 neyse bir yükseklik verelim. Bu şekilde bir görüntü elde ettik. Bunu kabul etmek istiyorsak Apply seçeneğine basarsak bunu kabul eder ama Cancel'a basarsak bunu uygulamadan vazgeçer. İşte Apply dedik ve kapattık. Şu an bu vektörümüz, rölyefimiz oluştu. Ortadaki yuvarlağa da bir şey yapalım. Ayrıca yükseltelim. Bunu seçtim. Yine 3 boyutlu görünümdeyim. Seçtim bunu. Tekrar şekil düzenleyiciye girdim. Round. Evet. Buna böyle bir yükseklik verelim. Dikkat ettiyseniz şu diğer yaprakların üzerindeki kabartmayı da üzerine alarak bu şekilde yükseltme yaptı. Yani bu şekilde istiyorsanız yapabilirsiniz ama bunun böyle olmasını istemiyorsak, yani buradaki bu taşkınlıkları istemiyorsak, şu altta birkaç farklı seçenek var. Bu seçenekleri deneyerek mesela burada Merge High diye bir seçenek var. Buna tıklarsak o diğer kabartmayı şey yapmayacak, etkilemeyecek. Yani bunun yükselmesi diğer kabartmayı etkilemiyor. Burada farklı seçenekler var. Bunlar da zamanla Subtract da tam tersi yönde, yani içeriye doğru oyuk oluşturuyor. Add ekle, zaten ekle anlamına geliyor. Merge High bu şekilde. Yani Merge High daha iyi sonuçlar veriyor çoğunlukla. Tabi yerine göre add seçeneğiyle seçmeniz gerekebilir veya diğer seçenekleri. Merge Low mesela, bu ne yaptı?
Kesişme bölgesini sadece sildi. İşte replace seçeneği. Bu da şunun yükseldiği yerdeki diğer kabartmayı tıraşlayarak farklı bir şekil oluşturdu. Bu Merge'yi ve Add daha çok kullanıyoruz genelde. Bunu kabul etmek için Apply seçeneğini seçtik. Bu şekilde şekil düzenleyici kullanarak ne yapabiliyoruz? Kabartma oluşturabiliyoruz Artcam programında. Yani çok kolay bir şekilde bunlar oluşturulabiliyor. Diğer derslerimizde yine farklı seçeneklere de değineceğiz. Ve takım yollarını da yine derslerden sonra ileriki derslerde takım yolu almayı da birlikte gözden geçiririz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olarak videoları beğenirseniz sevinirim. Hepinize iyi günler.